Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlog gelsin. Yani oda vlog çekelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kapı tarafına doğru gidiyoruz. Kapıdan girdik, bizi böyle bir alan. Sonra şurada şeyler var. Oyun görünmesin. Şurada böyle şeyler var. Oraya fazla dikkat etmeyin. Burada çekmecelerimiz falan var. Burada tablet, şarj aleti ve yatak. Burada koltuğumuz bulunmaktadır. Bu lastik burada ne işe yarıyor? Bekleyin arkadaşlar. Bing Bang Bong Opinion. Evet, burada benim yatağım, burada abimin yatağı. Burada bir süpürge. Bu arada şu, burada perde, şurada perde. Burada ışık, tavan, duvar, dolabımız. Buzdolabı, buzluk yani. Bak burada şeylerimiz var. Döşek var. Ondan sonra burada PlayStation var. PlayStation var arkadaşlar. Burada parfüm, burada yedek mouse, tarak, ders kitapları falan. Öyle. Burada ben ondan sonra şurada metropolümüz var. Da onu öyle durmuş. He. Sonra burada böyle mangalımız var. Burada telefon var. Bu benim telefon. 8 yıllık telefon arkadaşlar. Şu an 16 yılına geldik. Ondan sonra üstte böyle var. Sonra burada kitaplarımız var arkadaşlar. Kitap, ondan sonra şurada var. Orada karnelerimiz var. Bu arada arkadaşlar PlayStation'dan video gelsin diyorsanız bu buraya 10 like gelsin bu videoya. 10 like gelirse, 10 like gelirse PlayStation'dan videolarımız gelecek. Ayrıca PlayStation'da nasıl televizyona bağlarız o videosu da gelecek. Ayrıca üstüne üstüne nasıl Fortnite'ı klavyede oynarız bakın. Tuşlar burada. Klavye. Oyunda başlatsam mı? Bak. İmleç burada ayrıca.
Evet arkadaşlar, vlogumuz bu kadardı. Eğer PlayStation'dan video gelsin diyorsanız bu videoya 5 like gelsin. İşte unuttum. Ondan sonra şöyle falan. İşte böyle arkadaşlar. Pek bir şeyimiz yok. Buraya ilerleyen zamanlarda bilgisayar. Hatta durun arkadaşlar, bilgisayarımız şurada olması lazım. Bilgisayarımız evet burada arkadaşlar. Bakın. Laptop burada. Mesela burada kulaklığımız var. Burada televizyonumuz. Burada klavyemiz. Burada mouse'umuz, faremiz yani. Burada soda var. Soda içiyordum. Sonra PlayStation'ımız. Ondan sonra başka da bir şey yok arkadaşlar, işte bu kadar. Hadi görüşürüz.